Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli bir kabak yemeği yapacağız. Hem çok pratik, hem evde olan malzemelerle yapılan hem de doyurucu olan bir tarif. Vitamin deposu olduğunu söylememe gerek bile yok. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Yemeğim için tenceremin altını yaktım. Bir yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum ve onlar orada ısınıp erirken hemen bir baş büyük soğanımı yemeklik doğruyorum. Rendelemeyin ya da ufak ufak doğramayın. Zaten yemeğin içinde eriyip kayboluyor pişerken. Soğanlarımı yağıma ilave ettim. Kapağı kapalı bir şekilde terleterek pişireceğim soğanlarımı. Böyle biraz içinde, yemeğin içerisinde gözükmesini istiyorum ama kapağı kapalı olduğu için güzelce de pişecek, sert kalmayacak kesinlikle. Yemeğim için bir kilo kabak doğrayacağım. Yeni çıkan kabaklardan aldım, şöyle ufak ufak ince ince. Güzelce alacalı soyacağım. Tamamen soymanıza gerek yok. Zaten kabaklar taze. Ee, fazla küçük olmamak şartıyla küp küp doğrayacağım. Bu arada soğanlarım da yavaş yavaş pişiyorlar. Soğanların altını çok şiddetli yakmadım ki terleyerek rahat rahat pişsinler. Kabaklarımı dörde bölüyorum ve böyle biraz e, iri olacak şekilde küp küp doğruyorum. Daha ufak doğrarsanız içinde yemeğin kaybolur, fazla bir görüntüsü olmaz. O yüzden çok ufak doğramamaya dikkat ettim ve dediğim gibi bu yeni çıkan ince kabaklardan tercih ettim. Daha bir lezzetli, daha bir hoş bir tadı oluyor. Soğanlarım pişti, güzelce terleterek pişirdim. Hemen bir tatlı kaşığı domates ve biber salçası karışımı ekliyorum. Tat versin, biraz da renk versin diye. Dilerseniz eklemeyebilirsiniz. Zaten domates ekleyeceğiz yemeğimize. Tam bir yaz yemeği ama ben bu yemekte salçayı çok seviyorum. Çok küçük yaştan beri de yaptığım bir yemek. Gerçekten kabak yemeyenlere bile yedirdim ben bu yemeği. Artık e, salçam da kavruldu. Salçayı en az üç dakika kadar ka- e, kavurun ki midenizde ekşime, yanma yapmasın. Salça iyi kavrulduğunda yemeğimiz e, midemize dokunmuyor. Şimdi e, iyice karıştırdıktan sonra kabaklarımızı, salçamız ve soğanımızla kapağını kapatacağım. Güzelce onların da kavrulmasını bekleyeceğim. Yemeğimiz için üç tane küçük boy domates doğradım. Bir büyük boy domates de yeterli olacak. Sivri domateslerden tercih ettim. Daha sulu domatesler tercih ederseniz daha da lezzet katıyor. Elimde sivri domatesler vardı. Onları da minik minik doğruyorum. Onların da yemeğin içerisinde gözükmesini istediğim için rendelemedim. Görüntü olarak daha hoş oluyor. Muhakkak küp küp doğrayın. İsterseniz domatesin gözükmesini istemiyorsanız robottan da geçirebilirsiniz. Diğer malzemeleri doğrarken arada da kabağımızı kontrol edelim, karıştıralım. Bakın hafif hafif e, suyunu salmaya başladı. Artık pirincimi yıkayabilirim. iki yemek kaşığı pirinç kullanıyorum bu yemek için. Güzelce yıkıyorum ve süzülmesini bekliyorum.
Kabaklarım istediğim kıvama gelmiş. Artık domateslerimi ekleyebilirim. Domatesleri de ekleyip şöyle bir iki karıştırdıktan sonra yine kapağını kapatacağım. Domates suyunu salacak. Kabaklarımız biraz daha pişmiş ve yumuşamış olacak. Yemeğimizde kabaktan sonraki asıl assolist dereotu. Gerçekten bu yemeğe inanılmaz lezzet veriyor. Zaten dereotunu mümkün mertebe her yemekte kullanıyorum. Yıkamış olduğum pirinçlerimi yemeğime ilave ettim. üç su bardağı su ilave ediyorum. üç su bardağı net yetiyor. Çok böyle sulu bir yemek olmayacak. Çok da böyle pilavvari bir yemek olmayacak. Hafif tiritli derler bizde. Hafif tiritli bir yemek olacak. Yemeğime pul biber ve kırmızı biber ekliyorum. Birer çay kaşığı koydum. Acıyı sevmenizle alakalı acı da ilave edebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı da tuz koydum. Artık dereotlarımı da üzerine ekiyorum. Biraz karıştırıp pişirdikten sonra yemeğimi yarım saat dinlendiriyorum. Bakın yarım saat sonrasında hem rengi daha hoş bir renk oldu, hem dinlenmiş oldu, hem suyunu da pirinçlerimiz çekmiş oldu. Su e, miktarı bu yeterli. Ben e, çocuklarıma ek gıdaya başladığımda da özellikle bu yemekten yedirdim. Gerçekten vitaminli. Salça koymayarak çocuklarınıza da e, rahatlıkla ek gıda olarak başlayabilirsiniz. Artık servis ediyorum. Servis ederken yoğurt ve dereotuyla servis ediyorum. Yoğurt çok yakışıyor yemeğimize. Muhakkak yoğurtla da denemelisiniz. Yoğurt ayrı bir lezzet veriyor bu yemeğe. Umarım tarifim ve videom hoşunuza gitmiştir. Beğeninizi kazanmıştır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.